Türk Hava Kuvvetleri'nin muharip filoları üzerinden bir değerlendirmeye gidilecek olunursa, yakın tarihli bir yenilemenin gerekliliği görülecektir. Bu bağlamda ufukta görünen Milli Muharip Uçak Projesi çözüm olarak ortaya atılsa dahi proje meyvelerini verip uçaklar filolarda yerlerini alana kadarki süreç için çözüm halen aranmaktadır. Video dahilinde ise ara çözüm başlığı altında listelenecek olan seçeneklerin Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarının tespiti üzerinden uygunluğuna dair değerlendirmelerde bulunacağız. Ancak bu değerlendirmeler yapılırken olası bir alımda etkili olması kaçınılmaz olan politik konjektüre bağlı olarak oluşabilecek koşullar görmezden gelinecektir. Bu tercihin temel sebebi ortaya koyulabilecek seçeneklere teknik açıdan yaklaşabilmektir. Sonuç olarak teknik açıdan değerlendirilen bir uçağın üreticisiyle Türkiye arasındaki ilişkilerin uçağın alımına engel olması durumu değerlendirmeye katılmayacaktır. Ayrıca teknik bir bakış açısıyla seçenekleri değerlendiriyor olmamız daha geniş bir yelpazedeki platformları değerlendirmemize olanak sağlayacaktır. Değerlendirilecek uçaklar göz önüne alındığında bunların bir ara çözüm olarak geçerli olabilmesiyle alakalı bazı ölçütler belirlemek değerlendirmeyi kolaylaştıracaktır. Sahip olunan sistemlerle uyumluluk, alınacak uçağın tercih edilmesindeki önemli kriterlerden biridir. Bu durum iki farklı şekilde düşünülebilir. Birincisi, var olan silah sistemleri, pilotlara verilen eğitim sistemi, uçak bakımına dair usuller ve uygunluk, yani yeni uçağın işletilmesi konusunda mevcut sistemlerde en az kalemde değişikliğe gidilmesini sağlamak. İkinci olaraksa halihazırda aktif olan uçakla uygunluk. Bu durumda mevcut uçağın gelişmiş bir türevinin tercih edilmesi olarak açıklanabilir. Belirtilen şartlara en çok uyum sağlayan ve yapılacak olan görevlere uygun bir uçağın tercih edilmesi en doğrusu olacaktır. F16 Blok 70. 2021 yılının sonlarına doğru bu alım gündeme gelmişti. Alımın ayrıntılarına bakılacak olunursa 40 adet F16 Blok 70 uçağı ve sahip olunan 80 uçağın Blok 70 olacak şekilde güncellenmesini içermektedir. Bu uçağın önceki yıllarda üretilmiş olan modellerinin Türk Hava Kuvvetleri tarafından yıllardır kullanılıyor oluşu ve bu uçağın üretimi hususunda Türk savunma sanayi şirketlerinin tecrübesinin hayli yüksek seviyede oluşu göze çarpan iki önemli durum. Bunlardan ötürü bir ara uçak olarak halihazırdaki eğitim, bakım, yedek parça, mühimmat gibi altyapılarında minimum değişiklikle hava kuvvetlerinin bünyesinde hizmete alınabilmesine olanak sağlayacaktır. Öncüllerinden ayıran ve tercih edilmesine olanak sağlayan özelliklerine geçecek olursak, önceki modellere göre artırılmış operasyonel ömür, AESA radar, aviyonik sistemlerdeki güncellemeler, kokpit içindeki güncellemeler, Viper Shield elektronik harp sistemi ve kızılötesi arama ve takip sistemi olarak sıralanabilir. Ömrün uzamasıyla alakalı üretici firmanın iddiası bu modernizasyon vasıtasıyla 2060'a kadar F-16'ların aktif olabileceği yönünde.
Ayrıca bu modernizasyonun getirileri sayesinde uçak teknolojik açıdan da ileriki süreçte güncel kalmış olacak. AESA radarları güncel uçaklarda öne çıkan bir teknolojik gelişmedir. F-35 ve F-22 uçaklarının da kullanıldığı bu radarlar uçaklara pek çok fayda sağlamakta. Bu radarı diğerlerinden ayıran en önemli özellik barındırdığı küçük hücrelerin her birinin bağımsız bir radar gibi çalışabiliyor olması. Bağımsız çalışan hücreler aynı anda farklı fazlarda yayın yaparak düşmanın bu yayınları tespit edip anlamlandırmasının önüne büyük engeller oluşturuyor. Yani eski radarlar sürekli aynı sesi çıkararak işini yaparken bu radarlar sürekli olarak farklı sesler çıkarıyor ve bu sayede düşman ne dediğini anlayamıyor gibi düşünebiliriz. Ancak düşmanın anlayamadığı yayını biz anlayabiliyoruz. Çünkü dışarı yayın vermedeki bu marifet benzer şekilde dışarıdan gelen bir yayını alırken de geçerli. Her bir hücre bağımsız bir radar gibi çalışırken, yani dışarı belli fazlarda yayın yapabilirken aynı şekilde gelen yayını algılayan bir alıcı olarak da çalışabilir. Sonuç olarak karmaşanın içine gizlenmiş bir şekilde pek çok farklı görev yerine getirilmiş oluyor. AESA radarların bir diğer özelliği ise bu radarların antenlerinin mekanik aksamlarca hareket ettirilmesine gerek olmaması. Savaş uçaklarının burunlarının içinde bulunan radar antenleri genel olarak bir yönlendirme sistemiyle hedefe doğru yönlendirilir. Böylece radar hedefe odaklı bir şekilde işlevini daha iyi yerine getirir. AESA radarlarda bu tür bir tertibat mevcut değildir. Mekanik bir şekilde yönlendirmek yerine birbirinden bağımsız farklı fazla yayın yapabilen hücreler yaptıkları yayınların aralarında oluşan faz farkının bir sonucu olarak istenilen yöne doğru yönelmiş bir radar sinyali oluştururlar. Böylece hareketli parçaların getirdiği bakım maliyetleri ve riskler ortadan kalkmış olacaktır. Burada yarıklar AESA radar üzerindeki hücreleri, merkezi aydınlık saçaksa radar sinyallerinin yoğunlaştığı yönü temsil edecek şekilde düşündüğümüzde, eğer yarıklardan birinden çıkan ışığın niceliklerini diğerine göre farklı kılarsak merkezi aydınlık saçak bir yönde sapacaktır. Aynı nicelikteki ışık her iki yarıktan çıktığı takdirde ise merkezi aydınlık saçak iki yarığın ortasındaki bir hizada oluşacaktır. F16 blok 70 AN apg 83 radarını kullanıyor. Bu radar F-22 uçaklarında kullanılan apg 77 ve F-35 uçaklarında kullanılan apg 81 radarlarından sonra geliştirildi. Her üç radar da Amerikan Northrop Grumman firması tarafından Lockheed Martin firması için geliştirildi. APG-83 Sabre 5. nesil bir uçağın sahip olduğu radar özelliklerini 4. nesil bir uçağa aktarmaya olanak sağlamaktadır. Bu noktada Lockheed Martin ve Northrop Grumman firmalarının F-35 ve F-22 uçaklarında benzer AESA radar çalışmalarını ortak yürütmüş olmalarını unutmamakta fayda var.
Benzer bir proje yerli imkanlarla Aselsan tarafından da yürütülmektedir. Hatta ABD'den 80 adet mevcut uçağın modernizasyonunun bir benzeri yerli AESA radarını içerecek şekilde Özgür Projesi kapsamında yürütülmekte. Bu proje mevcut F-16 uçaklarımızın Blok 70 seviyesine yerli imkanlarla yükseltilmesini hedeflemektedir. Blok 70 modernizasyonuyla gelen AESA radarının Blok 70 olmayan bir F-16'ya entegre edilmesinde belli başlı noktalarda kolaylık sağlanmıştır. Bunlar genel olarak radarın soğutulması ve çalıştığı sırada harcadığı enerjiyi sağlayacak olan tesisatların ek bir güncelleme olmadan entegrasyona olanak sağlamasıdır. F-16'nın önceki modellerinde kullanılan apg 66 ve apg 68 radarlarına kıyasla apg 83 SARP çok daha yüksek bir işlem gücüne sahiptir. Bu durum genel olarak AESA radar teknolojisinin birbirinden bağımsız çalışan pek çok hücreye sahip olmasından ileri gelmektedir. Yüksek işlem gücü insan reflekslerinin yetersiz kalmasıyla sonuçlanabilmesinden dolayı bu tür radarlar yapay zeka temelli bazı kontrol sistemlerine sahip. Bunu daha somut halde anlatabilmek için APG-83'ün Big SAR özelliğine değinmekte fayda var. Radar bu özelliği sayesinde çok daha yüksek çözünürlüklü bir görüntüleme kapasitesine erişmektedir. Bu yüksek çözünürlükteki görüntüler Blok 70'in bir diğer özelliği olan kokpitteki dijital göstergelere aktarılmakta. Pilotun görüntü üzerinden değerlendirme yapıp olası tehditleri tespit etmesine gerek kalmaksızın yapay zeka yazılımları olası hedefleri tespit etmeye olanak sağlamakta ve bunları pilota aktarmakta. Synthetic Aperture Radar, F-35 uçaklarındaki AN/APG-81 radarlarında da bulunan bir özelliktir. Günümüz muharebe alanlarında İHA sistemleri gün geçtikçe daha çok yer almaktadır. Bu sistemlerin insanlı savaş jetlerine kıyasla daha küçük bir gövdeye sahip olması, yavaş hareket ediyor olması, gövde yapısındaki malzemelerin daha çok kompozit malzemelerden oluşuyor olması gibi bazı özellikler İHA sistemlerinin radarlar tarafından algılanmasını daha da zorlaştırmakta. AESA radar teknolojisi düşük görünürlükteki bu tür hedeflerin tespitinde diğer radarlara göre daha iyi bir performans sergilemektedir. Rus yapısı savaş jetlerinin kokpitlerinin ön kısmında görmeye alışık olduğumuz kızılötesi arama ve takip sistemi F-16 Blok 70 modelinde de mevcut. Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri için üretilmiş F-16 Blok 60 modelinde kullanılan AN/AAQ-32 IFSD Blok 70 için de tercih edilmiştir. Bu tarz sistemler kızılötesi radyasyon yayan hedeflerin tespit ve takibinde kullanılır. Elektronik harple alakalı AN/ALQ-254 Viper Shield adlı sistem kullanılıyor. Harris firması tarafından üretilen bu sistem uçağa karşı olan tehditlere karşı saldırıda bulunmakta. Özetle F-16 Blok 70 bir 4. nesil uçak olmasına karşın sahip olduğu sistemlerle 5. nesil uçakların kapasitelerine yaklaşacak bir performans sergilemeye namzet. Türk Hava Kuvvetleri'nin yıllardır kullandığı uçak olan F-16'nın Böyle bir modernizasyonla ilerleyen süreçte de güncel tutulabilecek olması Blok 70 seçeneğini bir ara uçak olarak diğerlerinden öne çıkardığını söyleyebiliriz. Eurofighter Typhoon EF 2000 Avrupa ülkelerinin savaş jeti ihtiyacını karşılamak üzere ortak yürüttüğü bir projedir. Bir döneminde Fransa'nın da dahil olduğu, ilerleyen süreçte Fransa'nın ayrılıp kendi projesi olan Rafale'i üretmesiyle başta İngiltere olmak üzere Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak yürüttüğü bir hale gelmiştir. Halihazırda İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya, Avusturya, Kuveyt, Katar, Umman ve Suudi Arabistan'da hizmet vermektedir. İngiltere'den BAE Systems projede yer alan firmalardan. Aynı firmayla Milli Muharip Uçak özelinde de işbirliğine gidiliyor olması bu tür bir alıma daha sıcak bakılmasına neden olmakta. Daha önceki dönemlerde de Türkiye Eurofighter projesiyle birlikte anılmıştır ve günümüzde bu konuyla alakalı gündem tekrardan dile getirilmeye başlanmıştır. Geçtiğimiz Mayıs ayında Hava Kuvvetleri Komutanı Hava Orgeneral Hasan Küçükakyüz'ün İngiltere'deki RAF Coningsby hava üssüne ziyareti de bu bağlamda değerlendirildi. Bu değerlendirmeyle alakalı önemli noktalardan birinin bu hava üssünün Eurofighter uçakları bakımından önemi olduğunu hatırlatmakta fayda var. Hava üssündeki 5. filoda Typhoon hizmet vermekte. Bunlara ek olarak da Typhoon gösteri ekibi de bu hava üssünde konuşlanmış durumda. Uçakların hava üssünde konuşlanmış olmasının yanı sıra hava üssü aynı zamanda bu uçakların eğitimlerinin verildiği yer. Eğitimler sadece Kraliyet Hava Kuvvetleri pilotlarına verilmiyor. Aynı zamanda 24 adet Typhoon sipariş vermiş olan Katar için de eğitim verilmekte. Bu eğitimler satın alıma dahil olmakla beraber hava ve yer personelinin eğitimini içeriyor. Sonuç olarak bu ziyaret göz önünde bulundurulduğunda Eurofighter alımının yetkili makamlarca da değerlendirildiği sonucuna varabiliriz. Eurofighter uçağının gelişim süreci değerlendirildiğinde genel olarak 4 farklı temel aşama olduğu görülecektir. Bunlar Tranche 1, 2, 3 ve 4 olarak adlandırılmakta olup bir takım temel farklılıkları içermektedir. Geliştirme sürecinde uçaklar arasındaki farklılıklar bu başlıklar bağlamında anlaşılabilir. Tranche 3 ve 4 asıl olarak pek çok gelişmenin uçak üzerinde uygulandığı modeller olduğu söylenebilir. Başlangıçta ilk teslimatları içeren Tranche 1'ler Blok 1, 2 ve 2B olarak farklı özelliklerle donatılmıştır. Ardından tüm Tranche 1 uçaklar için aynı standardı sağlayabilmek adına Blok 5 ortaya çıkıyor ve böylelikle uçaklar hava-hava ve hava-yer görevlerine uygun bir yapıya getirilmiş oluyor. Kara hedeflere odaklı operasyon kabiliyetleriyle lazer güdümlü mühimmatların kullanımları mümkün kılınmıştır. Ardından gelen Tranche 2 temel olarak bir takım bilgisayar yazılımına dair güncellemelerle beraber Avrupa ülkelerinin beraber ürettiği gelişmiş mühimmatlarında kullanılmasına olanak veren bazı yenilikleri içermektedir. Trench 3 ve 4'ün önceki iki geliştirmeye kıyasla öne çıkan ve Türk Hava Kuvvetleri içinde bir seçenek olarak değerlendirilmesine olanak sağlayan farkı ise radar sistemlerindeki güncellemeler. Öncelikle Trench 3 olarak incelediğimizde radarın yanı sıra gövdedeki kablolama ve ek yakıt tankları ile alakalı yenilikleri de beraberinde getirmiştir. Uçaktaki sistemler arasında daha hızlı bir veri alışverişi sağlayabilmek adına fiber optik kablolar kullanılmıştır. Ayrıca F-15, F-16, F-18 gibi batıda üretilen pek çok uçakta görüldüğü gibi CFT seçeneği de Trench 3 ile seçenek olarak sunulmuştur. CFT temelde gövdede ek yakıt depolanabilmesi için bir takım eklemelerin yapılmasını içermektedir. Ancak bu eklemeler yapılırken uçağın aerodinamik yapısını bozmamak amaçlanmaktadır. F16 Blok 70 gibi Eurofighter'da AESA radar altyapısını kullanıyor. Captor E olarak adlandırılan bu radar, yüksek teknolojik üstünlükleri sayesinde 4. nesil bir uçak olmasına karşın benzerlerinin üzerinde bir performans sergileyebiliyor. Captor E radarında yapılan çalışmalar ileride BAE Systems'in geliştirdiği Tempest uçağının radar sisteminin temelini oluşturmakta. Tempest, gövde yapısı ve motor teknolojileriyle radarda görünürlüğü düşük bir uçak olması planlanıyor. Günümüzde pilotun savaş uçağındaki görevleri sürekli olarak değişmekte ve gelişmekte. Tempest uçağının kokpitinde oturan pilot da benzer bir şekilde gelecekte kullanılacak elektronik altyapıları kullanacak. Daha da somutlaştırmak gerekirse pilot sadece içinde bulunduğu uçağı kontrol etmeyecek. Aynı zamanda etrafındaki bir takım insansız sistemlerin kontrolünü de sağlayacak ve elektronik sistemler pilota pek çok noktada yardımcı olacak. Hatta yer yer insan ve bilgisayar sistemleri arasında ortak şekilde çalışacak. Videomuzun F-16 kısmında da değinildiği üzere AESA radar sahip olduğu yüksek işlem gücü sayesinde pek çok üstün özelliği beraberinde getiriyor. Bu özellikler temelde işlem gücünün artmasıyla birden çok hedefin aynı anda takip edilmesi, kara hedeflerinin yapay zeka destekli sistemler yardımıyla pilotun değerlendirmesine gerek kalmaksızın tanımlanıp sınıflandırılmasıyla pilota sunulması gibi temelde uçaklarda görev sırasında insana düşen yükü hafifletmektedir. Geleceğin havacılık teknolojilerinde insansız sistemlerin büyük pay sahibi olacağı daha şimdiden öngörülmektedir. Karar almada milisaniyelerin önem arz ettiği savaş pilotlarının görevlerini insansız sistemlere devretmesi diğer platformlarda olduğundan daha zor olacaktır. Eurofighter özellikle Trench 3 ve 4 modellerinde AESA radar kullanması ve gövde içinde iletişimi hızlandırma maksatlı fiber optik kabloları kullanmasıyla bu yönde ilerleyecek olan teknolojilere öncülük edecek bir platformdur.
Teknolojik üstünlüklerinin yanında azımsanmayacak bir taşım kapasitesi Eurofighter'da öne çıkmakta. F-35 gibi yeni nesil uçakların radarda görünürlüğünü düşürmek için gövde içi silah istasyonlarını kullanması taşınabilecek mühimmat miktarı ile alakalı bazı kısıtlamaları da beraberinde getirmekte. Ancak 4. nesil bir uçak olan Typhoon, mühimmat taşıma hususunda dişe dokunur bir performans sergilemekte. Gövde ve kanat altlarında 13 noktada silah istasyonları mevcut. F-16'da olduğu gibi kanat ucunda AIM-120 gibi havadan havaya mühimmatları taşıma kabiliyeti yok. Tıpkı F-16 gibi gövdenin ortasında bir ve kanatlarda birer adet yakıt tankı taşıyabiliyor. Farklı görev tanımlarına uygun yapısı sayesinde birden fazla konfigürasyonda mühimmat taşıyabilmekte. Örnek vermek gerekirse hava üstünlük rolünde 6 adet uzun ve 2 adet kısa menzilli havadan havaya füzenin yanında 2 adet de lazer güdümlü bomba taşıyabiliyor. Ayrıca yakın hava desteği içinde 6 istasyonda her birinde 3 tane olacak şekilde 18 adet Spear havadan yere güdümlü mühimmat taşıyabildiği bir dizilim de mevcuttur. Spear yaklaşık 100 kilogram ağırlığında 2 metre boyunda bir mühimmattır. Uçaktan hedefe atıldıktan sonra kanatlarını açarak hedefe doğru yönelir. Güdüm sistemi değişken koşullara uyum sağlayabilecek bir yapıdadır. Uçarken hedefle alakalı güncellemeler alabilmektedir. Mühimmatın Spear EW adında düşman hava savunma sistemlerini hedef alan bir versiyonu mevcuttur. Bu tarz mühimmatlar SEAD görevini icra etmede kullanılmakta. Düşmanın hava savunma sistemlerinin radar sinyallerini takip ederek hava savunma sistemlerini ortadan kaldırması şeklinde açıklanabilecek bir çalışma prensibine sahiptir. Türk Hava Kuvvetleri'nde ise 151. Filo bünyesindeki F-16 uçakları bu görev için AGM-88 HARM kullanmaktadır. Spear EW mühimmatının aynı zamanda jammer ve hedef saptırma maksatlı da kullanılabileceği vaat edilmektedir. Bu görevlerde mühimmat atıldıktan sonra düşman radarlarını yanıltıcı sinyaller yayarak kara deniz konuşlu hava savunma sistemleri ile havadaki düşman uçaklarını yanıltmayı amaçlamaktadır. Küçük bir ayrıntı olarak uçağın topuna değinmek gerekirse 27 mm mühimmat kullanan Mazur BK-27 karşımıza çıkmakta. F-16'nın 20 mm M61 Vulkan topundan daha farklı bir mekanizma ve mühimmat kullanılmakta. Kullandığı mühimmatlar arasında Türk Hava Kuvvetleri'nde kullanılmakta olan AIM-9 ve AIM-120 havadan havaya füzelerini taşıyabilmektedir. Bunların yanında MBDA tarafından üretilen bir takım mühimmatları da kullanmaktadır. MBDA Avrupa'daki savunma sanayi şirketlerinin bazılarının ortak üretim yaptığı bir firmadır. Fransa, İngiltere, İtalya, Almanya ve İspanya olmak üzere 5 farklı yapıda hizmet vermektedir. Bu mühimmatların arasında Meteor füzesi Yunanistan'ın Rafale uçağını almasının sonrasında da gündeme gelmiştir. Bu füze aynı zamanda Saab JAS 39 Gripen ve F-35 uçakları için de kullanımdadır. Meteor füzesinin en önemli özelliği bu füzenin Beyond Visual Range Air-to-Air Missile olmasıdır. Yani kendi uçaktan fırlatıldıktan sonra otonom olarak tehdidin peşinden gider.
Bu özellik görüş ötesi olarak da adlandırılır. Hava muharebelerinde ise çok büyük bir fayda sağlamaktadır. Yakın mesafeden keskin manevralar yaparak pilot ve uçağı riske atmaktansa uzak mesafeden atış yapılarak daha güvenli görev yapmayı sağlamaktadır. Aynı zamanda pilot füzeyi attıktan sonra hedefle alakalı güncellemelerde bulunabiliyor. Füze havada giderkense kendi üzerinde taşıdığı radar vasıtasıyla hedefi takip ediyor. Bu tür güdümleme sistemleri aktif RF olarak adlandırılmakta. Dassault Rafale. Yakın zamanda Yunanistan'da da hizmete girmeye başlayan bu uçak, bu videoda bahsedilen diğer uçaklar gibi 5. nesil uçak özelliklerini tam olarak taşımasa da yüksek performans sergilemektedir. Eurofighter kısmında da bahsedildiği üzere Fransa bir noktada projeden ayrılıyor ve kendi uçağını geliştirmeye girişiyor. Günün sonunda Rafale ortaya çıkıyor. Rafale'in aynı zamanda uçak gemisinde kullanılabilecek bir Rafale M versiyonu bulunmakta. Fransa, Charles de Gaulle uçak gemisinde Rafale uçaklarını konuşlandırmakta. Bu yönüyle çok daha üstün bir operasyonel kapasiteye erişmiş oluyor ve Fransa'yı Akdeniz'deki askeri faaliyetleri açısından elinde bir koz olarak kullanabileceği bir alan sağlıyor. Aynı zamanda bu uçakları halihazırda Yunanistan'ın da kullanmaya başladığını unutmamak gerek. Yunanistan'ın yanı sıra Mısır, Hindistan ve Katar bu uçağı kullanmakta. Yine Eurofighter başlığı altında bahsettiğimiz gibi Meteor füzesi Rafale'in kullanabildiği hava-hava füzeleri arasında. Meteor'un dışında Mika füzesine Rafale başlığı altında değinmekte fayda var. Meteor füzesinde olduğu gibi MBDA tarafından üretilen bu füze nispeten daha kısa ve orta menzillerde kullanılması için tasarlanmıştır. Mika güdüm hususunda iki farklı modele sahip: Mika RF ve Mika IR. RF modeli Meteor'da da değindiğimiz gibi kendi üzerinde taşıdığı bir radar vasıtasıyla güdümlenmektedir. IR modeli ise genel olarak kısa menzilde kullanılan havadan havaya füzelerde olan kızılötesi güdümlemeyi kullanmaktadır. Radar konusuna gelecek olursak da karşımıza yine bir AESA radarı çıkmakta. Fransız Thales firmasının geliştirdiği RBE2 AESA radarı kullanılmakta. Şimdiye kadar dile getirilen her üç uçakta da AESA radarın olması ve bu radarların her birinin uçağın üreticisi olan ülkenin başka bir ülkeden tedarik etmiyor oluşu göze çarpmakta. F-15. F-15'in özellikle bir modelini konu almaktansa bu uçağa genel bir yaklaşımda bulunup Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına ne kadar karşılık verebilecek bir uçak olduğunu değerlendirmek daha doğru olacaktır. Gerek girdiği hava muharebelerindeki sağladığı üstünlük, gerekse de taşıyabildiği mühimmat miktarıyla ne kadar kullanışlı bir uçak olduğu aşikardır. Ege'de Yunan Hava Kuvvetleri'ne karşı hava üstünlüğü sağlamak hususunda geçmişte gösterdiği performans göz önünde bulundurulduğunda Türk Hava Kuvvetleri'ne avantaj kazandıracaktır. Ayrıca kara kuvvetlerine karşı düzenlenecek olan saldırılarda yüksek miktarda mühimmatı adeta bir bombardıman uçağı gibi taşıyabilmesiyle öne çıkmaktadır.
F-15'in gövdesine baktığımız zaman ABD'nin ürettiği pek çok uçaktan daha büyük bir gövde olduğu görülecektir. 19,45 metre uzunluk ve 13,05 metre kanat açıklığına sahiptir. Bu ölçülerin F-16 için sırasıyla 14,52 metre ve 9,45 metre olduğu düşünülürse tabii ki de beraberinde çok daha fazla yakıtın depolanabileceği alanı getirmektedir. Taşıdığı yakıtla değişen model ve konfigürasyonlar göz önüne alındığında yaklaşık 3800 kilometre menzile ulaşabilmektedir. Geliştirilme süreci Vietnam Savaşı sonrası döneme dayansa da güncelliğini koruyan bir uçaktır. Yakın zamanda F-15QA modeli Katar'a teslim edilmiştir. Ayrıca Boeing firması F-15EX modeli üzerinden bu uçağın geliştirmelerine devam etmektedir. JF-17 Çin ve Pakistan'ın ortak geliştirdiği bir platformdur. Pakistan Hava Kuvvetleri'nde hava ve yer hedeflerine karşı kullanılmak üzere görev almaktadır. Uçakta pek çok Rus üretimi mühimmat ve alt sistem kullanılmaktadır. Motor konusuyla alakalı biri Rus, diğeri Çin olmak üzere iki farklı seçeneğe sahiptir. Bunlar sırasıyla Klimov RD-33 ve Gyuzu WS-13. Çin motoru bir miktar daha fazla itki üretmektedir. Bu motorlar aynı zamanda Rus üretimi MiG-29 ve Çin üretimi J-31 uçaklarında kullanılmaktadır. JF-17'nin öne çıkan en önemli özelliği maliyet açısından düşük olması. Bu özelliğiyle iyi bir seçenek olarak gözükse dahi kullandığı sistemlerin Türk Hava Kuvvetleri'ne yabancı oluşu pek çok sorunla karşılaşmamızla sonuçlanabilir. Her ne kadar Pakistan Hava Kuvvetleri F-16 uçaklarını kullansa da filolarında aynı zamanda Fransız, Çin ve Rus uçaklarını da kullanmaktadır. Belki de bu uçakla Pakistan'ın ilerleyen yıllarda kendi kaynaklarıyla geliştireceği daha gelişmiş bir platformun geliştirilmesi için altyapı oluşturması hedeflenmektedir. J-10 Çin Chengdu şirketi tarafından tasarlanmıştır ve üretilmiştir. Uçağın halihazırda Pakistan'a satışı söz konusudur. Tasarımında İsrail'in Lavi projesinden benzerlikler göze çarpmaktadır. Tıpkı Lavi'de olduğu gibi delta kanat adı verilen kanat yapısına sahiptir ve kuyruk kısmında bulunan kanat yerine gövdenin ön tarafında bulunan kanat adı verilen kanat yapısına sahiptir. Benzer tasarım Eurofighter, Rafale, Gripen ve yine Çin'in J-20 uçağında da karşımıza çıkmaktadır. Genel olarak kullandığı alt sistemler ve mühimmatlar incelendiğinde Çinlilerin kendi ürünlerini bu uçakta kullandığı görülecektir. Bu bakımdan Türk Hava Kuvvetleri'ne oldukça yabancı olduğu söylenebilir. JAS 39 Gripen Saab firması tarafından geliştirilmiştir. Avrupa ve ABD tarafından geliştirilen uçaklar göz önüne alındığı zaman çok düşük işletme maliyetleri olmasıyla öne çıkmaktadır. Ayrıca savaş zamanında karayollarından çevrilen pistleri kullanarak iniş kalkış yapabileceği operasyonel konseptlere sahiptir. Uçak gücünü Volvo RM12 motorundan almaktadır. Bu motor General Electric F404 motorunun bir türevidir. F404 motoru pek çok farklı hava platformunda kullanılmaktadır. Bunlar arasında Amerikan donanmasının uçak gemilerinde kullandığı F-18 uçağı da bulunmaktadır. Kullandığı mühimmatlar arasında Eurofighter ve Rafale platformlarında da kullanılan mühimmatlar da vardır. Havadan havaya mühimmatlara bakılacak olunursa yakın menzilde IRIS-T ve uzun menzilde Meteor füzesi sayılabilir. Su-35. Su-27 uçağının gelişmiş bir versiyonudur. Pek çok sistemi geliştirilmiştir. Yüksek manevra kabiliyetine sahiptir. İtki yönlendirme sistemi ile çok keskin manevralar yapmaya olanak sağlayan bir tasarıma sahiptir. İtki yönlendirme sistemi yeni nesil uçaklarda öne çıkan bir özelliktir. Thrust vectoring olarak adlandırılan bu sistem uçakların motorunda nozzle olarak adlandırılan bölgedeki bazı yenilikleri içermektedir. Nozzle kısmı motorda uçağın ilerlemesini sağlayan sıkıştırılmış havanın dışarı çıktığı kısımdır. F-16 gibi uçaklarda uçağın motorunun uç kısmında havanın çıkacağı boşluğun daralıp genişlemesine yarayan bir yapı vardır. Burada temel prensip havanın çıkış yapacağı kısmın daraltılarak itkinin artırılmasıdır. Ancak itki yönlendirme sistemi daha farklı bir sistemle çok daha keskin manevraların yapılabilmesine olanak sağlamaktadır. F-22 uçaklarında bu sistem motordan çıkan havanın yukarı ve aşağı doğrultuda yönlendirilmesi şeklinde olur. Su-35 uçağındaysa hem F-16 gibi hava çıkışının olduğu kısmın boyutunun ayarlanması hem de itkinin yönlenmesini içermektedir. F-22'den farkı ise Su-35 uçağında kullanılan Saturn AL-31 motorunun itkiyi yukarı aşağı doğrultu dışında yan taraflara doğru da yönlendirebiliyor olmasıdır.